Merhaba, ben Bengisu. Size bugün okulumu tanıtmak istiyorum. Okulumuz bin dokuz yüz seksen sekiz bin dokuz yüz seksen dokuz yılında eğitim öğretime başlamış olup Bolvadin'in batısında Kurucuva Köy yolu üzerinde bulunan Afyon Alkolit Fabrikası sosyal tesisleri içerisinde yer almaktadır. Okulumuzun ikinci kademesi iki bin üç iki bin dört eğitim öğretim yılında açılmıştır. Okulumuzda dokuz öğretmen, yüz yirmi beş öğrenci bulunmaktadır. Okulumuzun vizyonu çağdaş değerlerle donanmış, Atatürk ilke ve devrimlerine bağlı, özgüven sahibi, kendini rahat ifade edebilen, milli ve manevi değerlere saygılı ve bu değerleri koruyup geliştirmeye çaba gösteren, akıl ve bilinci ön planda tutan, çevre bilinci gelişmiş bireylerden oluşmuş bir geleceğe katkı yapabilmektir. Okulumuzun misyonu, ülkemizin ve milletimizin temel değerlerine ve stratejik hedeflerine uygun eğitim sunmak, ülkemiz ve dünya gerçeklerine duyarlı, kültürel olarak donanımlı, araştırıcı ve üretici bireyler yetiştirmektir.